Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü tiyatro oyuncusu Yıldız Kenter'in kızı Leyla Kenter'den acı haber geldi. Bir dönem kanser tedavisi gören Kenter yetmiş yaşında hayata veda etti. Kötü haberi duyuran oyuncu Gül Onat, Instagram hesabından "Sevgili Leyla, anneciğine kavuştun, nur içinde yat, çok üzgünüm" mesajını paylaştı. Leyla Kenter'in ölüm tarihi ise yürekleri sızlattı. on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi sekizde dünyaya gelen, on yedi Kasım iki bin on dokuzda akciğer rahatsızlığı sebebiyle hayatını kaybeden annesi Yıldız Kenter'in bugün doğum günü. yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz elli iki tarihinde dünyaya gelen Yıldız Kenter'in kızı Leyla Kenter, bir dönem işi dolayısıyla Kenya'da yaşamıştır. Leyla Kenter, Cambridge'de iki fakülte bitirmiş ve ardından Dışişleri Bakanlığı personeli olmuştur. Aynı dönemde beraber çalıştığı arkadaşı ile dünya evine giren Leyla Kenter, eşiyle aynı yerlerde çalışma imkanı bulamaması dolayısıyla görevinden istifa etmiştir. Büyükelçi olarak görev yapan eşiyle birlikte Türkiye'ye geldiği dönemlerde Bilkent Üniversitesi'nde dersler veren Leyla Kenter, kanser bir dönem tedavi görmüştür. Yıldız Kenter'in Nihat Akçan evliliğinden olan kızı Leyla Kenter, aynı zamanda Başlık Parası bin dokuz yüz yetmiş üç, Nazlı, Fatma Bacı, Ayşe bin dokuz yüz yetmiş iki, Vahşi Çiçek, Sema bin dokuz yüz yetmiş bir, Anneler ve Kızları Iraz dizilerinde rol almıştır. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü sanatçımızın kızı Leyla Kenter'e Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.